Selam millet, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım günleriniz, zamanınız, cartınız, curtunuz, her şeyiniz güzel geçiyordur deyip tüm dileklerimle bu videoya başlıyorum. Evet, şu an aslında bu aralar kafam çok dalgın. İşte hani bir sürü üniversite stresi var ben. Aslında 1,5 yıl olmasına rağmen bayağı stresli bir zaman içerisindeyim. Bayağı yoğun bir hani yoğun bir nasıl desem, nasıl diyeyim, yoğun bir program içerisindeyim. İşte TRT çalışıyorum, tiyatroya gidiyorum, okula gidiyorum, resim yapıyorum, yetenek sınavı yapacağım. Yani bayağı yoğun bir şekilde hayatımı sürdürüyorum. Bu yoğunluk sırasında da fazla video çekemiyorum. Evet, bayağı bir çizim yaptıktan sonra, denedikten sonra benim devam ettirdiğim resme geliyoruz. Bu resimde de benim uzun zamandır yapmak istediğim hani bir karmaşıklık vardı. Bu karmaşıklığımı yansıtmak istedim. Bu karmaşıklıkta da iki tane beyin ele aldım. Beyinlerin gözleri var. Kıyamet adlı eserimi aslında sizlere hani açıklamaya çalışıyorum. İşte burada renk dengesini sağlamaya çalışıyorum. Renk dengesini sağladıktan sonra resmi açıklamaya başladığımızda aslında bir ölüm haberini veren bir resim. İşte sürekli bir beyin var. Bu beyin sürekli bir gün öleceğini hissediyor ve bu ölüm hissiyatı onu yavaş yavaş bitirmeye çalışıyor. Burada işte eserimi biraz daha yakından sizlere resmediyorum. Burada da ben varım. <laughs> Selam. Selam Çağatay. Evet, resmi biraz daha yakından inceleyecek olursak sağ taraf. Kıyameti, evet. Kıyamet aslında eserimin ismi. Sol tarafta bizim beynimiz, hani normal halimiz. Burada da nöbetçiyken arkadaşımla eskiz defterini çektikten sonra kendi eserime dönüyorum. Bu kadardı. Bunun part 2'si de gelecek. Hoşça kalın.